Merhaba arkadaşlar, bu videoda üslü sayılarla ilgili çıkmış soru çözümleri yapacağız. LYS 2016 yılında çıkmış 6 üzeri 4 eksi 4 üzeri 4 bölü 5 çarpı 2 üzeri 4 işleminin sonucu kaçtır? 6 üzeri 4'ü arkadaşlar 6'nın karesinin karesi şeklinde, 4 üzeri 4'ü de 4'ün karesinin karesi şeklinde yazarız. Bölü 5 çarpı 2 üzeri 4. Bu da eşittir. 6'nın karesi eksi 4'ün karesi çarpı 6'nın karesi artı 4'ün karesi bölü 5 çarpı 2 üzeri 4. Biraz küçülteyim arkadaşlar. Şu 6'nın karesi eksi 4'ün karesi 6 eksi 4 yani 2 çarpı 6 artı 4 yani 10. Çarpı 6'nın karesi 36, 4'ün karesi de 16, toplarsak 52 olur. Bölü 5 çarpı 2 üzeri 4 16 yani. Şu 5 ile 10 gider, 2 kalır burada. 2'nin karesi 4'tür. Yani şu ifadeyi 52 de 4 çarpı 13. 4 çarpı 4 16 çarpı 13 olur. Şurası da 2 üzeri 4 16. 16 ile giderse 13 kalır. Doğru cevap Ceyhan 13. Bir diğer sorumuz KPSS 2016 yılında çıkmış. 4 tane 3 üzeri a'nın toplamı 4 çarpı 3 üzeri a yazabiliriz. Bölü 12 üzeri a. 12'yi 3 çarpı 4 şeklinde yazarsak üzeri a eşittir 2 üzeri eksi 8. 4 çarpı 3 üzeri a bölü a'yı içeri dağıtırsak 3 üzeri a çarpı 4 üzeri a olur. O da eşittir 2 üzeri eksi 8. 3 üzeri a'lar gider. Burada 4 üzeri 1 eksi a olur. 4 üzeri 1 eksi a eşittir 2 üzeri eksi 8. 4'ü de 2'nin karesi şeklinde yazarsak 2 üzeri 2 eksi 2a olur. Eşittir 2 üzeri eksi 8. Tabanlar aynı olduğu için üstler eşitlenir. 2 eksi 2a eşittir eksi 8. Eksi 2a'yı bu tarafa atarsam 2a eşittir 10. A eşittir 5. Yani doğru cevap Denizli 5. <clears throat> Bir diğer soru ALES sonbahar 2016 yılında çıkmış. Eksi 1'in karesi 1'dir. Eksi eksi 2 üzeri 4 de 16'dır. 1 eksi 16 oldu yukarısı. Bölü eksi 2 eksi eksi 3'ün küpü. Yani eksi 2 eksi eksi 3'ün küpü eksi 27'ye eşit. Şurası artı olur. Eksi 2 artı 27 olur. 1 eksi 16 eksi 15. Eksi 2 artı 27 de 25'e eşit arkadaşlar. Her tarafı 5'e bölersek eksi 3 bölü 5 olur. Doğru cevap Bursa.
Bir diğer sorumuz YGS 2017 yılında çıkmış.
Şunu da bana ye. Ben yiyorum o zaman.
5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 artı 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 bölü 35 işleminin sonucu kaçtır? Şurayı 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 parantezine alırız arkadaşlar.
Para ya.
2 artı 5 olur. Bölü 5 çarpı 7. Şu 7 ile bu 7 gider. 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 bölü 5 olur yani. 5 üzeri 3 bölü 5, 5'in karesi çarpı 2'nin küpü. 5'in karesi 25, 2'nin küpü 8. Çarparsak arkadaşlar sonuç 200 olur. Doğru cevap Adana.
Lan yüzüm.
Bir diğer soru arkadaşlar. Dikey geçiş sınavı 2017 yılında çıkmış. 2 üzeri 2x artı y eşittir 32 yani 2 üzeri 5. 2 üzeri x artı 2'ye de 16'ya eşit. 16 da 2 üzeri 4'e eşit. 2x artı y <clears throat> eşittir 5. X artı 2'ye eşittir 4 arkadaşlar. Alt alta toplarsak 3 parantezinde x artı y eşittir 9. X artı y toplamı 3 olur. Doğru seçenek Ceyhan 3. TYT 2018 yılında çıkmış bir soru. Eline bir oyun hamuru alan Melis şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda 8 parça oyun hamuru elde ediyor. Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu 2 yerine 3 parçaya ayırsaydı, dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde ederdi? Arkadaşlar burada birinci adımda iki parçaya ayırıyor. Birinci adım sonunda. Şu birinci adımın sonu. İkinci adımın sonunda iki parça. 2 üzeri 1 parça yani. İkinci adımın sonunda sonu 2 üzeri 2. Üçüncü adımın sonu 2 üzeri 3 arkadaşlar. Şimdi elimizde bir parça oyun hamuru var. Bunu 2 değil de 3 parçaya ayırsaydık her adımda. Birinci adımın sonunda 2 üzeri pardon 3 üzeri 1 parça olur. İkinci adımın sonunda arkadaşlar 3 üzeri 2 olur. Üçüncü adımın sonunda 3 üzeri 3 olur. Ve son olarak dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde eder? Dördüncü adım sonunda 3 üzeri 4 parça eder. O da 81'e eşit. Doğru cevap Edirne 81.
Bir diğer soru TYT 2018 yılında çıkmış. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol ile n çarpı a üzeri n sayısı gösterilmektedir. Örneğin üçgen içerisinde iki sembol ile 3 çarpı 2 üzeri 3 eşittir 24 sayısı gösteriliyor. Buna göre kare içerisinde 1 çarpı üçgen içerisinde 3 çarpım değerini gösteren sembol hangisidir? Şimdi şu kare içerisindeki 1 n çarpı a üzeri n yani 4 çarpı 1 üzeri 4 olur. O da eşittir 4. Üçgen içerisindeki 3 de arkadaşlar 3 çarpı 3 üzeri 3 olur. Şurası 27. 27 çarpı 3 81'e eşit. Yani 4 çarpı 81 arkadaşlar. Bu da 4 çarpı 3 üzeri 4 olur. Yani kare içerisinde 3 olması gerekiyor. Doğru cevap Bursa, kare içerisinde 3. Bir diğer sorumuz KPSS 2018 yılında çıkmış. 3 üzeri 13 eksi 3 üzeri 11 artı 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri 11 eksi 3 üzeri 10 eksi 3 üzeri 9 işleminin sonucu kaçtır? Üst kısmı 3 üzeri 10 parantezine alırız. 3 üzeri 10 parantezinde 3'ün küpü eksi 3'ün kare 3 üzeri 1 artı 3 üzeri 11 bölü alt kısmı da 3 üzeri 9 parantezine alırsak 3'ün karesi eksi 3 üzeri 1 3 eksi 1. 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri 9 3 yapar. 3'ün küpü 27 eksi 3 üzeri 1 3 artı 1 arkadaşlar. Burası 28'den 3 çıkarsa 25 bölü 3'ün karesi 9 eksi 3 eksi 1 4 olur. Burası da 5 olur. 25'i 5'e bölersek 5. 3 çarpı 5 15. Doğru seçenek Edirne 15. Bir diğer sorumuz Alex İlkbahar 2018 yılında çıkmış. X ve Y tam sayılar için 2 çarpı 3 üzeri x eksi 2 eşittir 3 çarpı 2 üzeri y artı 3 olduğuna göre 3x artı 2y toplamı kaçtır? Şu 3'ü arkadaşlar karşıya bölü olarak atabiliriz. 3 üzeri x eksi 2 bölü 3 olur. Eşittir. 2 üzeri y artı 3 bölü 2'yi de karşıya bölü olarak atarsak 2. Şöyle biraz buradan 3 üzeri x eksi 2 bölü 3 üzeri 1 3 üzeri x eksi 3 olur. Eşittir. 2 üzeri y artı 3 eksi 1 2 üzeri y artı 2 olur.
X eksi 3 ve y artı 2 sıfıra eşit olması gerekiyor ki eşit olsun. X eksi 3 eşittir 0 ise x eşittir 3'tür. Y artı 2 0 ise y eksi 2 olur. 3x artı 2y'yi soruyor. 3 çarpı x, x 3'tü. 3 çarpı 3 artı 2 çarpı y de eksi 2. 3 çarpı 3 9, 2 çarpı eksi 2 eksi 4'tür. 9 eksi 4 5 olur. Doğru seçenek Denizli 5. Bir diğer sorumuz ALES 2018 yılında çıkmış. 5 üzeri x artı 1 40 olduğuna göre 25 üzeri x artı 16 bölü 5 üzeri x artı 8 ifadesinin değeri kaçtır? Şu ifade arkadaşlar 5 üzeri x çarpı 5'e eşit. Yani 40'a eşit bu. İki tarafı da 5'e bölersek 5 üzeri x eşittir 8 olur. 25 üzeri x 5 üzeri x'in karesidir. Artı 16 bölü 5 üzeri x artı 8. 5 üzeri x yerine 8 yazarsak 8'in karesi 64 artı 16 bölü 5 üzeri x 8'di. 8 artı 8. 64 16 da 80 bölü 16 o da eşittir 5. Doğru seçenek Denizli 5.